208 parçadan oluşan Lego fındık kıran yapıyorum. Lego bize iki farklı yapım seçeneği sunuyor. Erkek veya kadın fındık kıran. Fındık kıran oyuncağı Alman geleneğinde iyi şansın sembolüdür ve kötü ruhları korkutur. Fındık Kıran'ın Hoffmann tarafından yazılan bir hikayesi, aynı zamanda Tchaikovsky tarafından bestelenen bir bale gösterisi vardır. Hikaye ve bale gösterisi arasında farklılıklar var. Fakat her ikisinde de karakterler düş dünyası ile gerçek arasında gidip gelirler. Okuyucuya ve izleyiciye gerçekleşen rüyalar ile rüyalaşan gerçekleri sunar. Fındık Kıran Clara'nın yılbaşı hediyesidir. Kardeşiyle aralarındaki çekişme sonucunda Fındık Kıran'ın kolu kırılır. Clara'ya eğer yılbaşı ağacının altına koyarsa oyuncağın tamir olacağı söylenir. Fakat Clara gece uyuyamaz ve Fındık Kıran'ın yanına gider. Buradan sonrası Clara'nın rüyası ya da belki de gerçeği. Ha tabii bu öykünün bir de kötüsü vardır. Fareler Kralı. Kötülerle savaşmak ve iyilerin hep kazanması. Prense dönüşen fındık kıranlar. Hayaller ve danslar. Sanat ve masallar hep olsun ve gökten üç elma hep düşsün. Biri bana, biri sana, biri de en sevdiğine.